Format attıktan sonra ekran kartın çalışmıyor mu? Kamera, yazıcı, Wi-Fi hepsi bozuldu mu? Aslında bunun tek bir sebebi var. Driverlarını yedeklemedin. Merak etme, bugün sana hiçbir harici program kullanmadan sadece Windows'un içerisinden Windows komutlarıyla birlikte driverlarını nasıl yedeklersin? Sonra yedeklediğin bu driverları nasıl geri yüklersin, hepsini anlatacağım. O zaman nasıl yapıldığını gelin anlatıyorum. Bilgisayarımıza geliyoruz. C diskine geldim ve buraya yeni bir klasör oluşturuyoruz. Örnek vermek gerekirse yedek driver olarak ben bunun ismini aldım ve dosya yolunu unutmuyorum. Daha sonra CMD'yi yönetici olarak çalıştırıyorum. Ve şu anda ekranda gördüğünüz kodu yazıyorsunuz. Siz buradaki dosya yolunu kendinize göre değiştireceksiniz. Bu komutu çalıştırdıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi driverlarınız export ediliyor. Bakın, zaten hepsi başarılı bir şekilde export edildi. Klasöre gidip kontrol ettiğimde de buradaki driverlarımın tamamını geldiğini görebilirsiniz. Az önce bildiğiniz gibi yeni bir klasör oluşturmuştuk. Daha sonra bu klasörü isterseniz bir USB'ye yedekleyebilirsiniz. Çünkü bilgisayarınız bozulduğunda tabii ki bu dosyalar da kaybolacaktır. Peki formatı attın. Daha sonra ne yapacaksın? USB'ye almıştık ya bu driver dosyalarını. Bilgisayarı USB'ye takıyoruz ve aynı şekilde USB'deki dosyaları C diskimize aynı bu şekilde atıyoruz. Daha sonra yine ekranda verdiğim komutu yazıyorsunuz. Söylediğim gibi bakın, buradaki yedek driver klasörü sizin neredeyse oraya göre C diskinin içerisindeki dosyayı siz ona göre ismini değiştireceksiniz. Ben hepsini detaylı bir şekilde zaten videonun açıklama kısmına yazacağım. Oradan direkt kopyalayarak yapabilirsiniz. Direkt bunu da çalıştırdığınızda o klasör içerisindeki bütün driver dosyalarını bilgisayarınıza zaten hepsini hızlı bir şekilde yükleyecek. Kaydet, lazım olur, paylaş, öğrensinler, daha fazlası profilde.